Ha, evet aynen dediğim gibi salı akşamı için bir rezervasyon yaptırmak istiyorum. Evet, yalnız lütfen şunu unutmayın. Pastanın üstünde steteskop resmi olacak, tamam mı? Bu çok önemli. Tamam, peki. Çok teşekkürler, iyi akşamlar, görüşmek üzere.
Steteskop.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet.
Kutlamayı nerede yapacağız? Poliklinikte mi?
Çok güzel bir restoran ayarladım.
Ha.
Hı.
Ya sen gerçekten inanıyor musun çaktırmadan onu restorana götürebileceğimize?
Evet, bu işi sen halledeceksin Orhancığım.
Aa. Ha yok. Hayır hayır yapma yapma lütfen. Karıştırma beni. Söyleyelim direkt gelsin oraya.
Oldu canım. Ölse de gelmez, bilmiyor musun?
Ya sen adamı sinir edeceksin diye beni de yakıyorsun ama.
Ben sadece bir arada güzel bir kutlama yapalım istiyorum. Hepsi bu.
Gerçekten mi?
Evet. Ya bak şaka bir yana sen de farkında değil misin? Yani çok yalnız değil mi? Bir tane arkadaşı var. O da sensin. Onun dışında bütün hayatı hastanede geçiyor zaten.
Evet orası öyle.
Kızsa da istemese de hatırlanmak ona da iyi gelecektir. İnanıyorum ben.
Yalnız alakasız tipler gelmesin. Gerçekten. Sen, ben, ekip o kadar. Fazlası gerçekten fazla gelir.
Tamam. Hadi ben çıkıyorum.
Tamam.
Sen çıkmıyor musun?
Yok hayır işim var.
Aa, sen akşamları fazla kalmıyor musun burada?
Evet ama iş ne yapayım?
Allah Allah, hangi hasta bu?
Bugün geldi. Bu dosyası sana gelmemiştir de.
Ha, anladım. Aslı ne diyor bu işe? Onu yalnız bırakıyorsun.
Yok ne yesin? Alışkın doktor karısı.
Hı, iyi peki madem öyle. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Siz ne zaman gideceksiniz çocuğun evine?
Acelemiz yok.
Ne bileyim bayağı geç oldu da ondan dedim.
Niye? Ev ayıp mı olur geç gidersek?
Sandviçini bitirsin gideriz. Çocuğun annesi için tuttuğu deftere ne diyorsunuz?
Vallahi ben büyük saygı duydum. Annesine teşhis konduğu günden beri ne olduysa hepsini detaylı detaylı yazmış.
Ebeveynin ebeveyni olmak kolay değil. Duydum ben. Hadi gidelim abi.
Nesi var bunun ya? Felsefeye bağlamış. Şunu dışarıdaki köpeğe ver.
Bugün Orhan Hoca'ya gelen bütün hastaların listesini istiyorum.
Tabii, bir saniye. Çıkarıyorum hemen.
Alo.
Alo Ateş, Orhan'la Aslı'nın arası kötü.
Öyle mi?
Öyle mi ne demek sen bilmiyor musun? Anlatmadı mı sana?
Yok.
Yok mu?
Sen nereden çıkardın?
Bana hastam var dedi, hastaneden çıkmadı. Ben de bugün bütün hastalarının listesine baktım ama öyle bir şey yok. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Biz mi? Biz mi ne yapacağız?
Evet Ateş, biz. Yapabileceğimiz bir şeyler vardır herhalde. Ne yapalım yani? Adamı böyle bir durumda mı bırakalım? Belli ki bir derdi var değil mi? Hadi beni geçtik de sen en yakın arkadaşısın.
Ben ne yapabilirim ki ben?
Konuş Ateş. Konuşmak diye bir şey var. Normal insanlar gibi konuş yani.
Anlatmaz bana bir şey.
Tabii ki anlatmaz. Böyle bilmece çözer gibi yaklaşırsan adama anlatmayacaktır. Böyle arkadaşça konuş. Dertleş, üstüne üstüne gitme. Yapabilir misin böyle bir şey?
Yapamam. Dizini tekrarını izleyeceğim. İzlettirmedin bana bugün.
Sen ciddi misin? Alo? Aa! Yüzüme kapattı gıcık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.